Özel harekatçı çocuğu ve bir özel harekat müdürü olarak bu ocak hakikaten samimi söylüyorum peygamber ocağıdır. Ben sadece şunu söylüyorum, bazen operasyonlara gidiyoruz, en fazla ölürüz diyorum. Ahirete iman eden insanlar için, gerçekten samimi ahirete iman eden insanlar için bu ocak dünyanın en zengin ocağı. İşini layıkıyla yaparsanız bizim gittiğimiz olaylar cennetinizi çok çabuk kazanabileceğiniz olaylar, hadiseler. Vatanını gerçekten seven insanlar için çok doğru bir adres. Dışarıdan gözünden gözüken cazibesi var ama meşakkatini, meşakkatini özellikle Türk gençleri meşakkatini düşünsünler, ödeyeceği bedelini düşünsünler. Bir heves için gelmesinler. Hevesleri vatan, millet, mukaddesat olursa buradan bulabilecekleri daha huzurlu bir yer olamaz. Allah bu milletten razı olsun. Çok önemli farklı kodları, genleri olan bir milletin evlatlarıyız. Biz sadece bu ülkeye doğru işler yapmak için birlik beraber olursak bu milletin toprak küllerinden tekrar doğacağını herkes biliyor. Evet, mesela Türk'ün savaşı düğünüdür. İşte bunu öğrenmiş, Amerikalı öğrenmiş. Bunu biz gençlerimize unutturmamalıyız. Ben sadece şunu söylüyorum, bazen operasyonlara gidiyoruz, en fazla ölürüz diyorum. Ahirete iman eden insanlar için, gerçekten samimi ahirete iman eden insanlar için bu ocak dünyanın en zengin.
Özel harekatçı çocuğu ve bir özel harekat müdürü olarak bu ocak hakikaten samimi söylüyorum peygamber ocağıdır. Benim gençlerden, kardeşlerimden bir ricam var. Bizi sahada gavur aletleri, gavur teknolojisi kullanmamaya, onları istemeye istemeye elime almaya için ne gerekiyorsa yapsınlar. Bizim sanayi konusunda gelişmemiz lazım. O yüzden herkesin asker olacak diye bir şey yok. Bugün bir SİHA diye bir şey çıktı. Allah bin kere razı olsun. Bunlar çok önemli. O yüzden e, Türk gençlerinin çok iş düşüyor.